Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Değerli arkadaşlar, Allah'ın rahmet ve bereketi, Allah ve Resul'ün selamı cümlenizin, cümle ümmeti Muhammed'in, müminlerin üzerine olsun. Bugün inşallah Teala iki tane kıssadan bahsedeceğiz. Bu iki kıssa ile anlamamız gereken manalara temas etmeye çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahi ve bihamdihi adede halgihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed fil evveline vel ahirin ve fil mela'il ala ila yevmiddin. Değerli arkadaşlar, İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in ortak olarak rivayet ettiği, fıkıh literatüründe müttefikun aleyh olarak belirtilen iki tane kıssa vardır. Kıssalardan bir tanesi belki pek çoğunuzun şahit olduğu bir husus olup, bir yolculuğa çıkan üç tane gencin bir mağarada sıkışması neticesinde Allah-u Teala'nın rahmetini nasıl talep ettikleri ve bundaki hikmetlere dairdir. Üç tane kişi bir vesileyle aynı yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk esnasında gece vakti konaklamaları gerekir ve bir mağaraya girerek orada sığınarak konaklamak isterler. Bu esnada yukarıdan yuvarlanan bir kaya mağaranın önünü kapatır ve bunların mağaradan çıkmasına izin vermeyecek şekilde önü kapanmış olur. Kendi aralarında istişare ederlerken derler ki, sizi ancak Allahu Teala'nın rızasını gözeterek sadece Allah için işlemiş olduğunuz amelleriniz kurtarabilir diye bir karara varırlar. Böyle olunca bunlardan birincisi, Allah'ım ben anne ve babama çok düşkünüm. Öyle ki kendi evimin ihtiyaçlarını ve sıkıntılarını, hayvanlarımın karnını, çocuklarımın karnını, anne ve babamın karnını doyurmadan, onların ihtiyaçlarını görmeden asla yerine getirmezdim. Bir gün ormanda odun toplamak için çok uzaklara gidince farkında olmadan saatin geç olduğunu fark ettim ve eve geldiğimde anne ve babamı uyurken buldum. Hayvanlardan sütü sağdım, onlara içirecektim. Elimde süt kabı ile onlar uyanana kadar beklemeye başladım. Öyle ki çocuklar ayaklarımın arasında artık ağlamaya başlamışlar. Açlıklarını ifade etmelerine rağmen ben anne ve babamı doyurmadan onları doyurmadım. Ve bir de baktım ki süt kabı elimde iken şafak sökmüş, sabah olmuştu. Ey Rabbim, şayet ben bunu rızan için yaptım ise Bizi bu mağaradan çıkar diye dua eder ve kaya bir parça açılır. Ama çıkacakları kadar açılmamıştır. Ardından başka bir tanesi, ben amcamın kızına aşıktım. Onu çok seviyordum. Bir gün kıtlık oldu. Amcamın kızı bana muhtaç bir vaziyette geldi ve benden yardım istedi. Ben ona 120 bin para karşılığında benimle olmasını teklif ettim. O da kabul etti. Tam onunla olacakken bana dedi ki, Allah'ın haram kıldığı bu işi nahak yere bozma. Allah'tan kork dedi ve ben de ona ilişmekten vazgeçtim. Ey Rabbim, bunu senin rızan için yaptım ise, katında kabul gördü ise bizi buradan çıkar diye dua eder ve kaya bir parça daha açılır. Ancak yine de çıkmaları için yetmez. Üçüncü kişi, Allah'ım ben işçiler çalıştırıyordum. Çalıştırdığım işçilerin her birinin ücretini ödedim ama bir tanesi ücretini almadan gitti. Onun ücretini çalıştırdım, işlettim. Öyle ki çok kazandım. Onun ücreti ile develer ve sürüler oluştu. Bir gün bu adam çıka geldi. Ey Abdullah, bana olan borcunu öde dedi. Ben de onu aldım. O para ile kazanılmış malların yanına götürdüm. İşte bunların hepsi senindir. Bu sürüler, bu mallar hepsi sana aittir. Hepsini al götür dedim. Adam bana, ey Abdullah benimle dalga geçme dedi. Bense onun malını çalıştırdığımı ve bunun neticesinde kazanılan her şeyin ona ait olduğunu söyledim. Ey Rabbim, eğer bunda senin rızan varsa bizi buradan çıkar diye dua eder ve o kaya parçasının kalan kısmı da açılınca artık çıkabilecekleri kadar bir yer açılır ve oradan çıkarlar. Bu kıssadan anlayacağımız hususlarsa şunlardır. Birinci kişi anne babaya itaati, ona hürmet ve ihsanı temsil eder. Allah-u Teala kendisine itaatten sonra anne ve babaya itaati emretmiştir. Öyle ki fıkıh kitaplarımızda nafile bir namazı kılarken anne ve baba seslendiği vakit o nafile olan namaz bozulup anne ve babanın işinin görülmesi emredilmiştir. Anne ve babaya itaatte Resul'e itaatin kapısı vardır. Resulullah'a olan muhabbet vardır. Resulullah'a olan itaat ve muhabbet Allah'a itaati getirecektir. Ve Allah'a olan itaat bize bir nimetin kapısını açacaktır, biraz aralayacaktır. İkinci kimsede ise Sırf Allah korkusu sebebi ile gücü yettiği halde, imkanı olduğu halde bir harama ilişmemek vardır. Bu Allah korkusudur. İşte ana babaya itaat, Resul'e olan itaat ve muhabbeti Allah'a Teala'ya olan itaati getirir. Bu itaatte kişiye Allah korkusunu getirir. Allah korkusuyla yapılan davranış da bize başka bir nimetin kapısını açacaktır. Üçüncü kişi ticaretteki ahlakı ve kul hakkına riayeti temsil eder. Emanete riayeti temsil eder. Demek ki kul hakkına da riayet Allah korkusundan sonra kulların, insanların, bizlerin dikkat etmesi gereken bir husus olarak karşımıza çıkar. Aslında bu üç kişi bir kişide bulunması gereken üç ahlakı temsil eder. Nedir bu üç ahlak? Bir, anne babaya itaat, hürmet ve ihsan. Anne babaya itaat, hürmet ve ihsanla gelecek olan Allah'a, Resulüne itaat, Allah'a ve Resulüne itaat ile gelecek olan Allah korkusu, Allah korkusuyla beraber gelecek olan kulların haklarına riayet. Bu üç ahlaka dikkat ettiğimizde bizim bu dünyada Rabbimizden alamayacağımız, Rabbimizin bize ikram ve ihsan etmeyeceği hiçbir husus kalmayacaktır. Fark ederseniz kıssada her birinin bir ameli kapının tamamen, kayanın tamamen açılmasına yetmemiştir. Ama üçünün birleşmesi kayanın tamamen açılmasına yetmiştir. İşte bu kıssadan çıkartmamız gereken husus budur. Diğer kıssaya gelince bu da hastalıklarımız ve hastalıklarımızla alakalı amellere birer ipucu olacaktır. Bir melek üç ayrı kişiye, üç hasta adama gelir. Adamlardan biri abraştır. Alaca hastalığı denir halkımızın arasında. Tıp dilinde vitiligo denir. Diğeri keldir, üçüncüsü ise amadır. Melek gelir abraş hastalığı olana der ki, Allah senin hastalığına şifa verecek. Ne istiyorsun? Söyle deyince, evet, bu çirkin bedenden kurtulmak, herkes gibi temiz ve güzel bir bedene sahip olmak istiyorum deyince melek Allah sana şifanı verdi deyip onu sıvazlar ve o kişinin alaca hastalığı ortadan kalkar. Ve sonra ona der ki, başka ne istiyorsun? Bana bir dişi deve Rabbim ikram etsin, o dişi deve ile geçimimi sağlayayım deyince Melek dua eder, Allah ona bir dişi deve verir yavrusuyla beraber. Ve melek arkasından der ki, Allah bunu sana bereketlendirsin. Melek ardından kel olana gider. Ben bir meleğim, söyle ne istiyorsun deyince kel adam der ki, bu kelliğimden kurtulayım, herkes gibi güzel bir saçım olsun, İnsanlar benimle kel diye alay etmesin der. Melek onun başını sıvazlar ve adamın saçları çıkar. Sonra ne istiyorsun deyince Allah bana bir sığır versin der. Melek bir dua eder. Allah ona dişi bir inek verir yavrusuyla beraber. Ve der ki Allah bunu sana bereketli kılsın. Ardından ama olana gider. Ama olana der ki ben bir meleğim. Ne istiyorsan Allah sana verecek deyince ben de herkes gibi göreyim, hayatımı kimseye muhtaç olmadan idare edeyim der. Melek onun gözlerini sıvazlar. Sıvazlayınca gözleri açılır. Peki şimdi ne istiyorsun der. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak için, geçimimi sağlamak için bir koyun istiyorum der. Ona karnında kuzusu ile beraber bir koyun ikram edilir. Ve melek der ki Allah bunu sana bereketli kılsın der. Aradan zaman geçer. Develer çoğalır, sürü olur. Sığırlar yavrular kocaman bir sürü olur. Koyunlar da kuzular oldukça büyük bir sürü haline gelir. Melek daha sonra yaşlı, yolculuktan yorulmuş, yorgun bir adam halinde ilk abraş hastası olup da iyileşmiş olan develerin sahibinin yanına gelir ve der ki, ben yolda kaldım. Şu develerden birini bana ver de yoluma devam edeyim deyince abraş olan yardım edecek çok kişi var, başkasına bak der. Melek adam kılığında sen daha bundan evvel teni abraş hastalığı sebebiyle insanların kendisinden uzaklaştığı ve fakir kimse değil miydin? Allah sana bir deve ikram etti de zengin olmadın mı diye Rabbinin ikramını hatırlatır. Ama adam inadından ve inkarından vazgeçmeyip hayır bu bana atalarımdan kaldı der. Melek bunun üzerine şayet yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün der ve çeker gider. Ardından kele gider. Kel de aynı şeyleri söyler. Melek de ona şayet yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün der. Ardından gözleri ama iken iyileşmiş koyun isteyen adama gelir. Der ki ben yolda kaldım. Şu koyunlardan birini bana ver de bunları satayım veyahut sütünü sağıp yoluma devam edeyim, onunla yolculuk boyunca karnımı doyurayım deyince Koyun sürüsünün sahibi adam der ki, evet, bundan yıllar evvel ben kör idim. Rabbim benim gözlerimi iyileştirdi ve bu nimetleri ikram etti. İşte buyur, bu sürüden istediğin kadarını al. Bugün sana bunlar hususunda hiçbir sıkıntı ve meşakkat yoktur der. Melek adam kılığında ona daha çok dua eder ve uzaklaşır. Bu kıssadan anlamamız gereken husus, Allahu Teala'nın nimetini inkar etmek, bu inada devam etmek, nimetin yok olması için sebeptir. Birinci adama baktığımızda kendisinde teni ile alakalı sıkıntı vardı. Bir açıdan bakarsanız bu sıkıntı onun gösterişi ve kibriydi. Bu sebeple buna yönelik bir şifanın peşine düştü, bu niyetle düştü. Karşılığında deve istedi. Deve ise ticareti temsil eder. Ticaretteki hususuna riayet etmedi. Ve Rabbinden gelen nimeti melek kendisini daha ilk başta melek olarak tanıtmasına rağmen hatırlamadığından değil, inadından ve inkarından, gurur, haset, hasislik ve cimriliğinden dolayı inkar etti, sırf vermemek için. İnfak nimetini gerçekleştirmemek için bunu inkarı seçti. Neticede Allah'ın kendisine ikram ettiği şifa, nimet ve bereketten mahrum kaldı. İkincisi kel idi, kendi nefsini düşünüyordu. Kendi nefsini düşündüğü için de buna yönelik talepte bulundu. Yoksa kel olarak hayatını ikame ettiremez miydi? Ve karşılığında bir de nimet olarak sığır istedi. Sığır ise ziraati, yani emek ve kanaati temsil ederdi. Ama o hayatında bunu yapmadı. Bunu yapmayınca ahlakı değişmedi. Değişmeyince Rabbinden gelen nimeti inkar etti. Ve neticede o da Rabbinin ikram ettiklerinden kaybederek mahrum kaldı ve imtihanını kaybetti. Üçüncüsü koyun istedi. Koyun hayvancılığı, kanaati, uysallığı ve itaati temsil ederdi. Onun ahlakı da bu şekildeydi. Ve bu ahlakını kendisi imtihan olduğunda devam ettirdi. Rabbini unutmadı, nimet verenin Allah olduğunu unutmadı ve bu nimetin şükrü gereği infakını hiç çekinmeden gerçekleştirdi. Şifasının ve nimetinin devamını aldı.
Bakara suresinde ilk ayetlerde Elif, La, Mim, Zalikel kitabu la raybe fih diye başlayan o kısımda اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ buyrulur. Onlar gayba iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar ve Rablerinin kendilerine verdiği rızıktan infak ederler buyuruyor. Baktığımızda bu kıssaya, ayeti kerime bu kıssayı o kadar güzel izah ediyor ki, ilk iki kişi Rablerinin nimetini inkar ettiler. Rablerinden gafil kaldılar. İbadeti ve ahlakı, haklara riayeti, emir ve yasaklara riayeti unuttular. Ve en sonunda infak nimetinden mahrum kalarak infak etmeyi de reddettiler ve Rabbimin bütün nimetlerinden mahrum kaldılar. Üçüncüsü ise ne yaptı? Rabbine olan teslimiyet, iman ve ibadetini devam ettirdi. Son imtihan olan infak imtihanını da geçerek işte o ayeti kerimedeki sırra, Allahu Teala'nın övdüğü o topluluğun sırrına mazhar olarak dünyada da ahirette de nimet, saadet ve bereketi elde etti. Evet arkadaşlar, bir açıdan da bakarsak mana olarak bazı hastalıkların tedavisi belki bir deve veya bir deve miktarı infakla mümkündür. Bazı hastalıkların tedavisi belki bir sığır veya o sığırın temsil etmiş olduğu mana ile ilgili işlerde infak etmekle alakalıdır. Belki de bazı hastalıklar bir koyun infak etmek, bir koyun kurban etmek veya onunla alakalı infakla alakalıdır. Şayet bunlar bir yorumdur elbette ki, ancak belki de en sonuncusunun hastalığı üç infakı birden yerine getirmekle de mümkündür. Çünkü bakarsanız sonuncu kişi develerin de sığırların da sahibinin nimetini aslında hayatında almıştır. Sürüsünün bolluğunun ve bereketinin devamını kazanmıştır. Bu sebeple hastalıklarımızda, imtihanlarımızda, hayatımızda değişmesini istediğimiz ama nefsani yönde değil, dünyamız ve ahiretimiz açısından değişmesini istediğimiz hususlarda bu iki kıssaya iyi bakmamız lazım. Ana babaya itaat, hürmet ve ihsan, Allah korkusu ve kul haklarına riayet. Hastalıklarımız hususunda da bunlara dikkat ettiğimizde, imtihanlarımız hususunda da bunlara dikkat ettiğimizde eminim ki, emin olun ki Rabbimiz mutlaka bize ikram edecektir. İnşallah bir sonraki videomuzda Instagram hesabımızdan sormuş olduğunuz soruların cevabını yayınlayacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Rabbimin rahmeti ve bereketi cümle ümmeti Muhammed'in, cümlenizin, cümle müminlerin üzerine olsun. Selam ve dua ile.